Yükselen Koç ve koçlarla başlayalım diyorum.
Tamam.
Şimdi yükselen Koç ve koçlar için aslında daha çok onların bu kova konuları, yani daha teknolojik konularda başlangıçlarını yapabilecekleri bir zaman, araştırma, merak güdülerinin artacağı bir zaman. Burada şeyi unutmamak lazım. Yani artık kova deyince Plüton'un da kovada olduğunu, oraya böyle çok güzel yerleştiğini hiç unutmamamız lazım.
Hı, evet.
O yüzden Plüton kova koçlar için, yükselen Koç ve koçlar için Plüton kova temalarının da yavaş yavaş bu yeni ayla beraber ortaya çıkıp gelişeceği bir süreç de olabilir. Bunlar ne? Arkadaş ortamlarında değişiklikler, yeni arkadaşlıkların başlaması, bazı arkadaşlıkların artık miadını doldurmuş, bazı arkadaşlıkların belki yükselen Koç ve koçlar için hayatlarından çıkması. Aynı zamanda bu yeni ayı sosyal medyada başlangıçlar yapma. Geliyorum gürül gürül <laughs> Plüton'u da arkama aldım.
<laughs> Influence edeceğim her şeyi <laughs> diyebilirler belki.
Evet, yani hani ne bileyim zaten bir ürünüm var, işte onu sosyal medyada da onunla ilgili şeyler yapacağım.
Tam zamanı şimdi.
İşte evet, teknoloji, sosyal medya gibi konularla ilgili başlangıçlar için de güzel bir zaman.